Hop hadi gel. Yeah.
Ha, tut tut. Tuttum. Al. Of çok sıktı ya. Biraz bir ipnelik yapalım. Canım bir Coşkun amcanın camını kıralım ya. O bu ara çok ipneleşti.
Kralım.
Coşkun amca sikecek bizi.
Ulan kim kırdı lan camı?
Coşkun amca, Şakir abim kırdı. Biz bir şey yapmadık.
Fakir.
Efendim.
Ne efendim lan?
Bu camın parasını kim verecek lan? Ha?
Ben yapmadım Coşkun amca. Ben yeni geldim.
Oğlum burada senden başka bunu yapacak biri var mı?
Özür dilerim Coşkun amca.
Ulan burada it iti.